Efendim merhaba, iyi akşamlar. Çok şükür yine bir perşembe akşamında daha beraberiz. Bu akşam sizleri tanıştırmak istediğim kitap, insan topluluklarının yazgılarıyla ilgili ilginç bir çalışma. Kitabımızın adı Tüfek, Mikrop, Çelik. Yazarımız Jared Diamond, Türkçesi Ülker İnce. Dünyada yaşayan bütün insanlığın 13.000 yıllık tarihi. 2002 yılında TÜBİTAK Popüler Bilim Kitapları serisinden 40.000 adete yakın basılan kitap, şimdi bir başka yayın evinin ve Türkiye için yazılmış özel ve enteresan bir önsözü ile yeniden okuyucuyla buluştu. Yazar özellikle Türkiye için yazdığı ön sözünde Anadolu'nun tarihin akışında neden çok önemli olduğunu ilginç tespitlerle anlatıyor. İlk yiyecekler, çoğaltılanlar, çoğaltılamayanlar, uygarlıkların gelişimi ve gelişememe nedenleri birçok konuda enteresan varsayım ve sonuçlar ile karşılaşıyoruz. Ama her yeni soru bir başka soruyu ve ardından da yeni bir bakış açısını getiriyor. Gerçek sorunun cevabına ya da şöyle diyelim, gerçek soruya ve gerçek cevaba bir türlü ulaşamıyoruz. Çünkü her varış yeni bir başlangıç oluyor ve varlık olmanın sonsuz heyecanı ile hep yeni arayışlar için bıkmadan, usanmadan yola koyuluyoruz. Kitabın adı ilk bakışta biraz ilkellik değerlendirmesi gibi geliyor. Tüfek, Mikrop ve Çelik. Ama sayfalara gömülmüş hikayeler ile karşılaştığımızda bu sözlerin sadece bir başlangıç olduğunu ve insanlığın yıkım olarak nitelenebilecek her değerinin bu üçlü tarafından yok edildiğini görüyoruz. Yazar her ne kadar batılı olsa da kitabın varsayımları kesinlikle batılı bir koşullandırmaya teslim olmamış. Yüzü geleceğe dönük ve sürekli soruların ve onların cevapları için kafa yormanın açıkça ortaya konulduğu bir eser olmuş. Yeryüzündeki oluşumların anlatımlarının en belirgini olan dinlerin doğuşları, insanların bir arada yaşamaları için oluşturulan kurallar sonucu ortaya çıkan devletlerin kuruluşları ve canlı varlıkların tümünün yok edicisi, mikropların ve onların ortalıkta görünen yüzleri olan hastalıkların oluşması, tarımsal değerler, insanoğlunun kendisiyle birlikte geliştirdiği teknolojisi ve bütün bunların hayata ait değerlerinin hikayesi. Kitabın ana konusu böyle.
Yazar enteresan bir tez ile başlıyor kitaba. İngilizcenin atası günümüz Türkiye'sinde yaşamış ve Avrupa'yı istila etmiş çiftçilerin dilidir. Hatta yazar bu iddiasını biraz daha ileri götürüyor ve diyor ki, Bask ve diğer dört dil hariç modern Avrupa'daki dillerin tamamı Anadolu'da yaşamış antik çiftçilerin dillerinden gelir. Sonra kitap Papua Yeni Gine'deki hayat ve yaşayanların olup bitenler ve onlardan çıkanların sonuçlarını değerlendirmelerinden başlayarak basit sorularla dünyada yaşadığımız bütün serüvenleri sorgulamaya başlıyor. Neden birilerinin malları çok, üretimleri çeşitli ve kıymetli, hayatları daha değerli ve neden birilerinin ürettikleri hiçbir şey yok ve ellerine geçirdikleriyle yetiniyorlar? Sonra bunlar bir çıkar çatışmasına girdiklerinde de o masum ve elindekiyle yetinenler neden hep kaybediyorlar? Tarihin farklı halklar için farklı yönde geliştiği ama bu çevresel farklılıklardan dolayı böyle oldu, o halde halkların biyolojik farklılıklarından dolayı değil iddiasındaki yazarın bu konuda ortaya koyduğu enteresan örneklerle de karşılaşıyoruz. İç savaşların önemli sebepleri, salgın hastalıkların kıtalar arası taşınması ve bunun göçler veya keşifler yoluyla gerçekleşmesi hakikati olup bitenlerin izahı konusunda ciddi bir düşünce ve algılama boşluğu oluşturuyor. Keza bir başka hakikatin tespiti olarak Amerika'da yerlilerin yok olmasında elbette çıkan savaşlar ve ateşli silahların üstünlüğünün önemli bir rol oynadığını söyleyebiliriz. Ama bir o kadar da bulaşıcı hastalıklar ve buna bağışıklığı olmayan yerlilerin topluca ölümleri ve yine hastalık mikrobu taşıyan battaniyelerin masum yerlilere bir yardım malzemesi, bir konum aracı olarak gönderilmesi ve birçok kabilenin bu yolla yok edilmesinin hikayeleriyle irkiliyoruz. Belki de beyaz adamın Afrika'da yerleşmek yerine Afrikalıları kendi topraklarına taşımak ve güçlerinden yararlanmak tutkusunun asıl nedeni Afrika'ya ait bulaşıcı hastalıkların beyazlardaki korkunç etkilerinden ürkmeleridir. Avustralya yerlilerinin çöl insanları olduklarına inandırılmamızın asıl nedeni Avrupalıların onları öldürmesi ya da beğendikleri bölgelerden kovmaları sonucunda sadece Avrupalıların beğenmedikleri yerlerde yaşama şansı bulmalarıdır. Kıtalar arası sosyoekonomik koşullar, insani değerler ve hayata bakış tarzlarındaki farklılıklar ve bunların ardından insanoğlunun kavimleri arasında oluşan ölçülebilir farklı sonuçlar. Bilimin temel yaklaşımları ile ırkçılığı ve bölgesel aklı tamamen reddeden yazar, kıtaların gelişimindeki serüvenleri de bütün çıplaklığı ile önümüze koyuyor.
Olup bitenler karşısında sonuçlar için en yakın olası nedenleri saptamakla yetinmemek ve temel nedenlerini sorgulamak istiyorsanız, özellikle pandeminin bütün insanlığı vurduğu bu günlerde tam da okuyacağınız bir kitap. Haftaya Perşembe akşamı saat 20'de bir başka kitabın serüveninde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.